Aynen, takım attı ben aynısını.
Bu ne lan? Line Freeduns kaplaması. Ne güzelmiş lan bu kaplama.
Uçak losa atla losa. Uçak losa atla losa. Uçak losa atla.
Dayı siktir git ya.
Uçak losa atla losa. Uçak losa atla losa. Uçak losa atla losa. Uçak losa atla. Uçak losa atla.
6000 şey yaptım, başarı yaptım. Bu eşsiz başarı geliyor. Bu da güzel şey.
Hmm.
Ağır şey yani. Güzel. Bunu almaya çalışıyorum işte amına koyayım.
Bu tek kendine çok güveniyor kanki de. Tekrar denk geldik, belki sıkıntı da olabilir ha.
Valla kanki bununla oynamamaya çalış. Otodan geldik amına koyayım. Adama istek atmadık. Bana AT bilmem kim diye biri vurmuş beni amına koyayım. Adam ban yemiş 7 gün, bildirim geldi. Sana geldi mi?
Yok.
O zaman ben dün akşam oynadığımda takım arkadaşıydım galiba lan onunla, ben otodan gelmiş. Normalde moruk otodan gelen adam her adamla oynamayacaksın. Sıkıntı. Ya istek attığı zaman kabul etmeyeceksin. Ben kiliseye döndüm.
Yok değil mi gelen, görmedim ama.
Ben bakıyorum kayarken, inerken.
Ben aşağı attım kendimi ya.
Yok da kasıyor biraz.
8 buldum, şey yok. 14 diye alak bari. Var mı bot? Var mı bot?
Geldiğinde vuruyor.
Gelir büyük ihtimal.
Ezan mı okunuyor? Selam mı lan? Sela galiba bu saatte ezan okunuyor mu ya? 6'da değil mi?
Bakayım saat kaç? Ezan okunuyor.
Ezan değil mi?
İkindi.
Bu ne lan? Kit buluyorum fazla. Silah hiç yok elimde. Bir daha kit buldum. Hatta bu ne poktur ya? Ver hadi ver. Thompson'ı ver amına koyayım.
I need a weapon.
Amboy ne lan?
Tövbe yarabbim.
<laughs> Ne alaka ya?
Ne biçim amına koydum, ne alaka?
<laughs>
Amboy. <laughs> Amboy. <laughs> Gören gülmüştür ama.
Asil Bey adamın ismi ne güzelmiş yani.
Adam da diyor.
Ya biz de onun muhabbetini ediyorduk ya.
O biz de onun muhabbetini yapıp gülüyorduk.
Biz de onun muhabbetini yapıp gülüyorduk.
Amboy nedir?
Amboy nedir?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aynen.
Ben sola gidiyorum lan, bu tarafa niye döndüm? Bir tek Thompson var elimde.
Burada M249 var ya. Ben sen şey yapmadın ama. Dur ben alayım.
Ben onları kağıtla bitirdim kanki. Barrel'la onu yıldım.
Aha yalak bulduk yalak.
Yani oyun. Senin ben o götüne koyayım.
Abi şey adam gibi
Bu kadar şey vermek ne yani ya? Bu kadar çöp verme. M16 ile mini zor bulduk anasını satayım.
Sen kiliseye mi gittin?
Kiliseden döndüm ha. Buradan
Ben de taşa doğru gidelim.
o sıradan geleceğim. Vermesi lazım bir şey, şaka gibi. Bir seviye çantayla doldum.
Aha kaskı da buldum lan. Allah kask yelek full oldu. Hiçbir şey çıkmıyor ama kask yelek çıktı.
Bu nasıl bir gudubetliktir? Hayır, ver kar ver aman.
Çanta bulsaydım çok iyi olacaktı ya.
Bak sanki. O M4 şey olmuş.
Ben kar görevini yaptım mı ya?
Vurmuşsundur muhakkak la. Hiç vurmadım 3 tane.
Hiç görünmüyor, şey olmuyor. Kit duruyor. Dikey al. M249 762 avcı kamuflajı. Burada kar var. Karı al o zaman sen.
I got supplies.
Bende var kar ya.
Ben şeye bakıyorum. M4 bakıyorum.
Hiçbir yerde yok M4. Kendime molotof atan da kit basan bari. Ay.
Ya aynı silah kuşan görevi var takım arkadaşımla.
Çok saçma. Neyden oluyor ben de bilmiyorum.
AK ile ben yaptım onu.
Yapıyorum gene.
Kabul etmedi amına koyayım. İki tane AK aldım Livik'te iki tane.
Etmiyor ya.
Bütün her şeyini aynı taktım.
Etmiyor kanki. Niye etmiyor ben de bilmiyorum.
Etmedi. Takım takviyeli mi? Arkadaş takviyeli galiba o yazıyor. Çok saçma. Ah, pazarına gidelim. M4 yok amına. Kar altımız var. Her şey var. Para da var. Kit de var. Ama lakin her yerde M16A var. Benim de M4 görevi galiba daha var. 13 olmuş. 11 tane var M4 görevi.
7 tane vurmuştum M4'te herhalde ya.
Yok. Yok abi. Taşa bile gidelim. Taşa baktın mı?
Taşa bakmadım.
4 lazım mı?
Al sana 8 verem.
6 var bende de. Sen oğlum niye kullanmıyor musun?
M249 da M7 var ya.
Tamam alırım.
Hı.
I got supplies.
Dur dur.
Bizim Fırat'a vuruyorlar.
Orta da yoktu değil mi? Fırat. Tarih bilmem ne amına koyayım.
Fırat Tanrı kulu diyor.
I got supplies.
Niye almıyorum lan 8 işte enerjiyi çek.
Senin şey öldü oğlan. Oğlan Melisa varmış.
Kim lan? Sen daha çek enerji. Nerede bırakmıyor. Artık al amına koyayım. 3 tane enerji içtim boşa.
Bir de bombayla kendimi şey yapayım. Bum.
Ben hiç kendim öyle yapmadım ha. Aman koyayım. Şey yaptım.
Basa basa mı?
O oynarken basa basa. Bunu mu alak o birini?
Hangisini alalım? Bu daha hızlı ya. Bunu alalım da şunları patlatalım.
Dur lan bakayım yeni buggy nasıl olmuş lan. Oo kanki yeni buggy'ye baksana. VP'den gelen.
Aa, yeni.
Güzel sarı kırmızı amına koyayım. Fırat'ı kaçırdılar. Fırat. Arabayla adam öldürme var lan. Arabanın içinde mi öldürüyorsun? Arabayla eziyor mu?
Sen onu kağıtla bitirdin ya. Ya arabayla giderken vuruyorsun.
Onu bir kağıdım var. İki de haftaya gelir. Perşembe, Cuma. Anca haftaya bitiririm onu ya. Hani donacak zaten de. Kapı kendi kendine açıldı lan.
Açık lan bu kapılar.
Buralara girmişler.
Girmişler.
Mermi almış.
Uuu talan etmişler lan.
Şöyle bir bakalım.
Buradan girip oradan çıkmışlar.
Her yerde M16 var.
Bir karşıya girmemişler. Yukarıdaki arabayı da alıp gitmişler herhalde. Aa buraya bir şeyler bırakmışlar. Aynen.
Buraya da girmişler de belki M4 var. Kesin. Yok abi her yere M16 koymuşlar. Bok var amına koyayım ya. Gidelim. VTF Barlo.
Dikeyin yoksa şeye dikey buldum ha. Neydi o? Akrebe dikey buldum vereyim.
Moruk M16A ile <laughs> M16A ile daha dolanıyor.
Ha. Burada vardır herhalde.
M4 bulsak. Bir bakıyorum şuraya da. Bulsak iyi olacak. Ama maalesef gene yok. Gene yok.
Alanı 1300 attı. Ne yapıyorsun dayı?
M7 var kanki, yok.
Neyse ya, oynayacağız yine. Bulana kadar. Marketten geçersek markete gidelim.
1300 attı.
Alan
Lan 14'lüyle vuram, niye vuruyorsun?
Aa, iyi gittim, unuttum amına.
Getirmiş ya.
Yok, tam kit var bunda. 7.62 var.
Bunlar ikisi de tepede oynuyor demek. Aynı tepe. Yok.
Yok. Kraterin oradaki tepe.
Hangarın üstündeki.
Ha.
Dur gidelim.
Sola bir uğrasana.
M16A var.
Bas kar buldum abi.
Komp var burada, kompun yoksa.
I got supplies.
Var kanki. Dikey işin boşta mı sende?
Şeyde akrepte, akrepten veririm.
At onu alayım kanki.
Ah.
Kar buldum. Scar'la oynarım.
6x ne alakalı?
Ya. Oğlum benim üstüm niye bu kadar dolu gösteriyor ya? Kutlama kadar dolu amına.
Aa, benim de öyle.
Ne bırakayım?
Hadi.
Neyse. Neron. Neron. Nereni nereni her yerini, nereni nereni dudaklarına, nereni nereni patakana.
Markete uğrayayım mı?
Bu arada oradan parayla alayım ya. Sıçacağım amına, 19 para var. Sana ne lazım?
He?
Bakacağım.
Bak ben şuraya bakayım bir M4 var mı?
Bana bir şey lazım değil gibi ya. M7 full.
M7 full ise ben şuradan bir M4 çekeyim ya.
Takım taklavat yoksa para veririm.
Takım taklavat var kanki. Bir daha yedek basalım. Buradan biraz daha mermi alalım.
Help!
Aha. Comanchero.
Tepede almıştı.
Bizimkini help mi yaptılar?
Suat. Ben niye o tepeyi bıraktım sence?
Thank you.
Sen oradasın diye.
Buggy ile gidek çıkak oraya Şahin.
Motosiklet geldi. Bak burada sıksana.
Enemies ahead!
Dur bekle. Bekle durunca sık.
Adamlar burada kanki, işaretlediğim yer yok.
Durunca sık. Çünkü taşın arkasına saklanır.
Aha Şahin dolu dolu. Ananı sikeyim.
Enemies ahead!
Buggy ile çıktı adam.
Oğlum onun şeyi yok.
Benzini bitti amına koyayım.
Heh.
Şahin adam düşmüş.
Yukarıdan vurdular. Boku yedik biz.
Çektiler onu.
Hiçbir şey olmaz. Rahat ol, alandayız.
Tepede.
Soldan bir tepeye bakıyorum.
Enemies ahead!
Vurdum lan düşmedi.
Oy oy oy. Ben de vurdum mu?
Bir daha bak bakayım.
Enemies ahead!
Buggy'sinin tekerini alıyor.
Oynadım. Öne doğru gel şuraya.
Tamam. Bir dakika. Salak buggy'ye binmeye çalış. Şöyle koşuyorum. Bakmaya çalışıyorum. Ya. Resmini çekeceğim bak.
Vurdum bayağı.
Bak. Bakmıyorum. Ne oldu? Yarraydın sen. İki buggy'nin tekerini aldım amına.
Enemies ahead!
Kim işaretliyor lan oraya? Aa, alana attı İsmail.
Burada otobüs var da
Mal burada duruyor.
Marked a location.
otobüsün arkasında mı duruyor?
Şeyin arkasında.
Çok kastı lan İsmail.
Kanki otobüse doğru gidelim. Ben lavuğa bakıyorum. Oğlum buradan geldi ses lan. Araba sesi. Hın dedi bir şey. Gir altına gir, altına gir.
Ha, araba burada.
Lan
Marked a vehicle.
O mu? Gel gidelim ya şu arabayla.
vallahi. Bir şey vın dedi ama işte o da olabilir.
Enemies ahead!
Aynen dur.
Help!
Beni ezdi lan bu.
Oo.
Ananı götünden sikeyim.
Nasıl be? Şunlara yardıma gidelim. Bak.
Kıpırdama.
Ha burada burada İsmail burada burada burada
Watch out!
Ölmezsin.
burada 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 görüyorum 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 görüyorum.
Watch out!
6x'in özelliği. Yo yo sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok kardeşim.
Var mı hala orada adam?
Yo yo bitirdim. Yo yo bitirdik.
Thank you.
Adam önümde ya.
Arabayla ezdi götten.
Şahin araba burada.
İsmail burada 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 burada.
Peşimden geliyor.
Marked a location.
Tarasana Tanrı kulu.
Enemies ahead!
Gördüm gördüm.
Ne yaptığını kendi de bilmiyor.
Öbür tarafa.
Oğlum vurdum arabaya lan. Ya lan. Lan patlamadı lan.
Çok vurdum lan.
Ha, patlamadı. O tepedeki de sıkıntı yukarıdan.
Bunlar da bunlar herhalde ya. Arkadaşı geldi aldı gibi.
Their vehicle is smoking!
Aha.
Arabayı patlattı.
Adam oğlum yetişti. Şu lavuğa da bakacağım da basıp gitmemiz lazım.
Öyle öldürsün.
Yaya mı girsek lan? 6 kişi kaldı.
Arabayla gireriz ya, ona bakalım da.
Tamam. Bu çocuk çok değişik oynuyor ha.
Hmm.
3 numara. Onu bildirek oyun dışı.
I got supplies.
6 var, 16 var. Kanka 300 metre zaten. Bu aradan koşsak gireriz.
Bizim takımda tahliye var mı?
Geri arabaya koş. Ne tadiyesi amına koyayım ya. Bu ne lan, yan nişangahı nasıl almış? Ben de diyorum benim silahla scope açtım yanda bir şey duruyor, bu ne diye.
Yok herhalde.
Basıp almışım herhalde.
Bak burada da bir tane var.
Altı lazım mı?
Asiller sizde var mı?
Yok kanka altın var. Altıyla sprey attım piçe. O göt hoşa demin.
Bizde olsa yanına ayak mı gireriz lan alana?
Direkt taşta zaten kanka.
Yok şuna diyorum ya.
Ya arkaya bakıyorum, gelen var mı araçta? O ne aracı lan? Bunu biz bırakmıştık.
Şahin bin ona.
Adam buradan geliyor İsmail.
Marked a location.
Yaya mı geliyor?
Yaya geliyor. Ha motormuş lan.
Motor.
Motormuş ha.
Motor oğlum, ben de ona bak. İçeri dolu, içeri dolu, içeri dolu, adam burada.
Enemies ahead.
Düştü. Tamam o da gitti.
Bittiler.
Tamam. Çocuğu bitirdi mi? Yok.
Skylar yok, ben aldım. Ulan Allah'tan M249 almışım kanki.
Ben bayağı taradım piçi de.
Thank you.
Yemedi.
Şey var burada, MG3 var.
Tamam. Bir daha gideceğiz ileri amına koyayım. Kaç kaldı? 3 kişi.
Buraya avuk bıraktım, isteyen var mı?
Avuk mu?
Avuk kullanacak olan.
Neyse. Ben istemiyorum. Kanki bu sağdan girelim dipten. Alan zaten krater tarafı. Ben önden bir keşif için gidiyorum. Kasıyor.
Mermim bitti, adama sıkamadım, zor saklandım. <laughs>
Oğlum ben adama sıkıyordum zaten. Ben de sıkıyordum adama. Sağdan seni geldi. Bana mı verdi, sana verdi.
Lazer falan lazım da hiçbir şey yok ya.
Burada ne lazım diyor?
Lazerde de bende var da 6 takılı. 6'yı çıkartıyorum ya topu.
3 tane var bende lazer. La paraşüt mü olsa bu tepeyi alsam?
Moruk hiç güvenilmez. İnemiyorsun amına koydum tepesinden. Bayramlarla Sky'ları burada sıkıştırdık amına koyayım. Bu arada adamlar gelemedi amına koyayım. Az adam var ya. 3 kişi kaldı. Kasıyor.
Tepeyi mi alıyorlar?
Allah, adamlar herhalde tepeye aldı. Dolavı ne diye bildireceğiz kanki?
Arabayı bırak artık istersen. Adamlar bak yürüyor. Sen ses yapıyorsun artık.
Ya da anormal mermi davranışı diye ya da bildirmeyek ya. Bırak çocuk sanki öyle hile kullanacak bir tipe benzemiyor konuşması.
Hmm,
Açık mı sende sesi?
açık.
Öyle hile yapacak bir adama konuşma tarzı böyle biraz şey düzgün diksiyonla konuşuyor.
Çok alan var. Şey yok.
Nerede bunlar? Bir karşı tepeye çıkak.
Kask yelek de yok. Drop'tan alsam mı ki? Aa bizde alan.
Nasıl çıktı lan?
Oo tepede tam burada ha. Anana uğradığını yarraydı bunlar.
Arka gelecek kanka. Önde kimse yok.
Bu tarafa bir gözlüyorum bakayım.
Kastı.
Aşağı krater tarafına böyle bakıyor.
El Pozo ya. El Pozo gelecek.
Büyük ihtimal şuradan bak.
Kraterde yok gibiler.
Kratere bakmıyorum zaten.
Enemies ahead!
Ha sis attılar.
Düşman görüldü hatta.
Sis attılar.
Ee, ee,
Ha buggy var orada.
buggy de buggy var.
Mark the location.
Vurdum lan.
Ha yarra yedi ya. İki kişiler galiba ya da tek.
O zaman bir kişi de tek oynayacak. Neredeyse.
Ola ben buradan çekerim iki kişi değilse. Ananı süküm. Aradan ne attı la bana öyle? Bu kim? Kimsin lan sen? İki kişiler kanka.
İşte biri yok.
Evet sağ.
Üçü de orada mı?
Yok iki var orada. İki var orada. Buradalar. Buradalar.
Enemies ahead!
Alana gidecek ya bunlar.
Yok alandalar.
Giremezler. Alana attığı zaman alan içindeler mi onlar da?
Uçtalar sanki. Öyle gördüğüm gibi ama.
Oğlum bakayım alan yerler mi? Gelmeyecekler gibi gibi. Plan yapıyor ipneler şimdi nereden gireceğiz diye. Alan geliyor.
Adamlar oğlum. Tek adam yok ha ortada, haberin olsun.
Tamam. Ona bakıyorum bu benim bu açımdan gelemez gibime kadar. Bak bak nasıl gidiyor bizimki yanında.
Tek olanı şey yapmam lazım. O nerede?
Evet, tek olanı bilmiyorum nerede olduğunu ama bizimki soldan önünü kapattı 3 numara.
Ha burada burada İsmail.
Marked a location. Watch out! Marked a location.
İki kişi lan, iki kişi burada.
Watch out!
Tamam oradaki tek o zaman. Hop bana oynuyor amın oğlu. Nereden sıkıyor? Amına koydu onu. Alanda amına koydu. Bu arkadaki piç başımıza bela olacak. Bu sağlam sıkıyor ama.
Buradalar buradalar, onu boş ver.
Tamam ona da bakıyorum buradan. Görüyorum buradalar.
Enemies ahead!
Benim olduğum tarafa sisi ben attım. Bu arada bilginiz olsun.
Senin önünde bir kişi var ya burada.
Senin önünde bir kişi var ya burada.
Burada bir kişi var.
Enemies ahead!
Burada bir kişi var. Bu tarafta da iki kişi var
Bu tarafta da iki kişi var bu ileride.
Enemies ahead!
bu ileride de.
Ona taradım, büyük ihtimal alana ölür o ya.
Help!
Gelmez yani.
İsmail onlar hala orada mı?
Oradalar da kanki. Adam bir attı benim kaska vurdu. Bizim eleman buradaymış lan. Adamı tutuyor.
Ara senin önündeki HS7.
Thank you. Enemies ahead!
Tam şurada.
Burak tamam, bir tane kaldı.
Çok iyi. Bir kişi mi kaldı? O da şurada zaten.
Aynen önümüzde zaten.
Enemies ahead!
Yani önümüzde zaten onun yeri belli.
Aa. Ben şöyle şey yapayım. Sen vur ya. Ben şurada dans edeyim, sen vur. Zaten herhalde alan ölecek.
Buggy de geliyor, buggy geliyor, buggy geliyor.
Bak hareketlere bak.
Marked a location.
Öldü ki o.
Ah be indi şeref.
Ah be indi şerefsiz.
Alan ölecek.
Öldün oğlum öldün alta yat.
Öldün oğlum öldün alta yat.
Ha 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 kaçamadı. <laughs> Aynen kaçamadı.